Sadat-ı Kiram bizden talebi hepimiz hizmete talip olalım. Herkes elinden geldiği kadar bağlı olduğu bir dergahta, bağlı olduğu bir tekkede hizmete talip olsun. Bir hizmet yapsın. Ne yapıyorsa yapsın. Ve bununla beraber de niyetini Allah rızası için yapsın. Eğer bir sofi bir hizmet yapıyor ise ve hizmetinde de riyakarlık yapıyor ise, insanlar beni görsün ben hizmet yapıyorum, sofiler görsün ki ben hizmet yapıyorum, o da boştur, insan ondan da menfaat almaz. Bilakis insan o hizmetten zarar görür. Bu Sadat-ı Kiram'ın yolu böyledir. Herkesin bir hizmeti var. Mürşid-i Kamil de kendine bir hizmet almıştır. Onun için hepimiz mesulüz bu konuda. Herkes çevrede bulunduğu bölgede mesuldür. Ve bu mesuliyet, insan eğer tembellik yaparsa, eğer insan bir zarar verirse kıyamet günü Allah-u Teala bizden sorar. Bir hadis-i şerif var. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki herkes çobandır, herkes sürüsünden mesuldür. Mürşid-i Kamil bir çobandır, bizden mesuldür. Biz de dergahtayız, 15-20 kişiyiz, bir aradayız. Eğer bizim hizmetlerimizde aksama olursa, eğer gelen insanlara biz elimizden geldiği kadar hizmet edemiyorsak biz de mesulüz. Çünkü biz de o dergahın çobanıyız. Biz de bulunduğumuz dergahın çobanıyız. Sadat-ı Kiram o dergahı bize teslim etmişler. Biz o dergaha gözümüz kadar bakmamız lazım. O dergaha kendi malımızdan, canımızdan daha iyi bakmamız lazım. Tasavvufu anlatalım. Çok insan var tasavvufu bilmiyor. Bu Allah-u Teala'nın yolunu insanlara unutturmuşlar. İnsanlar bu yoldan uzak kalmış. Onun için biz de bunun çobanıyız. Biz de Allah-u Teala'nın indinde eğer ki bu çobanlığımızı yapmasak mesulüz. Belki çoğu zaman ayıplanırsın ama neticede insan ömrünün sonunda hakiki saadete ermiş olur. Allah-u Teala'nın emrine itaat etmiş olur. Sahibine itaat etmiş olur. En büyük mutluluk da budur. Onun için bizim bütün sofilerden, bütün sofi kardeşlerimizden talebimiz herkes bağlı olduğu dergahlarda hizmet talebi etsin, hizmet etsin, dergahlar sönük kalmasın. Bir kereye mahsus aşka gelip de ondan sonra hizmeti bırakmayalım. Bir kişi bir kişiyle cedelleşiyor, ondan sonra dergahı terk ediyor. Niye falanca adamla ben kavga ettim? Hakikatte bu çok zararlı bir şeydir. Bu cami olsun, bu dergah olsun kimsenin malı değil. Allah-u Teala'nın malıdır. Kiminle kızışıyorsanız kızışın, kiminle kavga ediyorsanız edin, kiminle darılıyorsanız darılın. Sakın dergahı terk etmeyin. Hatmelerinizi terk etmeyin. Bir insan böyle yerleri terk ettiği zaman gitgide namazı